Mersin'in Erdemli ilçesi Tömük mahallesinde motosiklet ile hafif ticari aracın çarpıştığı kazada iki genç yaşamını yitirdi. Gece yarısı meydana gelen kazada motosiklet sürücüsü ve arkasındaki yolcu olay yerinde hayatını kaybetti. Hafif ticari aracın sürücüsü ise yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. İhbar üzerine olay yerine sağlık, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Hayatını kaybeden gençlerin cenazeleri incelemelerin ardından morga götürüldü. Yenişehir Belediyesi Güven Parkı'nda ilk mola evini hizmete açtı.
Seçim öncesinde vaat ettiğimiz mola evlerinden birincisini gerçekleştirdik.
Vatandaşların uygun fiyatlara çay ve atıştırmalık tüketebileceği mola evi, modern bir yaşam alanı olarak tasarlanan park içinde yer aldı.
Belden aşağı senin gibi güzel kız da yakışır bu uşağa.
Yenişehir Belediye Başkanı Abdullah Özyiğit, emekliler başta olmak üzere dar gelirli vatandaşlara destek sağlamak için çalıştıklarını belirtti.
Vatandaşın, özellikle emeklinin en çok ezildiği dönem iki bin yirmi dört senesi. Dolayısıyla buna biz yerel yönetimler olarak çare bulmak zorundaydık. Aslında düzenin, ekonomik düzenin doğru işletilmemesi, sistemin doğru kurulmaması nedeniyle bugünleri yaşıyoruz.
Ayrıca Ocak ayında uygun fiyatlı yemek sunulacak kent lokantasının açılışını duyurdu.
Bulunduğumuz yerin tam karşısında bir kent e, lokantası açma düşüncemiz var. Açalım mı diye size sormak istiyorum. Açın dediler. <laughs> Ekibe, ekibe görev düştü. kırk beş gün süremiz olsun. kırk beş gün sonra da oranın açılışını yapalım.
Gerekiyor vatandaşın. Yok, dışarıdan servis.
Merhaba tavşan. Hoş geldiniz. Bir stand herhalde.
Başkanım hoş geldiniz.
Her şey var maşallah.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer ve Mersin Kadın Kooperatif Başkanı Meral Seçer, Mersin Tarım Fuarı'nı ziyaret etti.
Biz de Mersin'den Kadın Kooperatif olarak ve diğer kadın kooperatifleri Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin standında yer aldık. Kendimizi tanıtma fırsatı bulduk ve ilginin de çok olması, insanların bu fuara ilgi göstermesi bizim de tanınırlığımıza katkı sunduğuna inanıyorum.
Hadi bakalım. Dağıt muz dağıt. Şunu da ver.
Yenişehir Fuar Merkezi'nde düzenlenen fuarda standları gezen Seçer çifti, ziyaretçiler ve stand sahipleriyle bir araya geldi.
Kolay gelsin. Merhabalar. Hep Alata ekibi mi?
Hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor çalışmalar? Merhaba.
Teşekkürler.
Fuarda yeni teknoloji tarım aletleri incelendi.
Yani böyle çok yoğun suya ihtiyaç olmayan ilaçlar.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı yedi kooperatifin stand açtığı fuar yoğun ilgiyle karşılandı.
Gördüğünüz gibi zor ilerliyoruz çünkü çok kalabalık ve çok sayıda da stand var. Çok fuara geliyorum burada ama böyle bir enerjiyi gerçekten kez görüyorum. Burası tarım bölgesi. Tam da yerine uygun bir fuar. Bütün ilçelerimizden burada üreticileri gördüm. Adana'dan gördüm. Türkiye'nin farklı bölgelerinden gelenleri gördüm. Bu da sevindirici. Çok sayıda firma var. Ee, tarım, gıda, sera konusunda faaliyet gösteren önemli firmalar çok güzel burada standlar açmışlar.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Eğitim ve Öğretim Destekleme Kurs Merkezlerinde eğitim gören öğrenciler için bilgi yarışması düzenledi. Yenişehir Atatürk Kültür Merkezi'nde yapılan yarışmaya yirmi kurs merkezinden altmış öğrenci katıldı. Yarışma öğrencilerin sınav stresini azaltmak ve özgüvenini arttırmak amacıyla gerçekleştirildi.
Merkezimiz Anamur Kurs Merkezi. Ee, biraz büyük. Önemli olan burada bir arada olmak. O yüzden birinci, üçüncü, beşinci hiç önemli değil. Tüm öğretmen ve öğrencilerimizi şimdiden tebrik ediyorum. İyi yarışlar. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak eğitimde fırsat eşitliği e, yaratmak adına oluşturduğumuz kurs merkezlerinde birçok faaliyet yürütmekteyiz. E, şimdi de yirmi L G S kurs merkezimizin katılacağı, bütün ilçelerimizden katılımcıların olduğu bir L G S bilgi yarışmamız var. Her zaman olduğu gibi Mersin Büyükşehir Belediyesi öğrencilerin ve gençlerinin yanındadır.
Fen İşleri Müdürlüğü ve Çevre Koruma Müdürlüğü ekipleri kırsal mahallelerdeki sulama kanallarında temizlik çalışmalarını sürdürüyor. İş makineleriyle yapılan çalışmalarda tonlarca tarımsal atık ve çöp toplanarak mahallelerden çıkarılıyor. Temizlik, suyun verimli akışını sağlamak ve çevre kirliliğini önlemek amacıyla yapılıyor. Çalışmalar altyapı korurken vatandaşların yaşam kalitesine de katkı sağlıyor.
Bugün Kazanlı'dayız. Kazanlı Cumhuriyet Mahallemizdeyiz. Biriken bu çöplerden ötürü ciddi bir pislik, çöp birikintisi ve kötü koku yayma sorunu yaşanıyor. Mahallelilerimiz yoğun bir şikayetle belediyemize başvurdu. Bizler de bu kapsamda yakın zamanda Fen İşleri Müdürlüğümüz, Çevre Koruma Müdürlüğümüz kapsamında temizlik çalışması başlattık. Kanallarımızı temizliyoruz. Bu kanallar normalde devlet su işlerinin görev alanına giren kanallar olsa bile biz yine de mahallelerimizin şikayetleri bitsin diye görev üstlendik. Belediye olarak tüm mahallelerimizde aynı titizlikle temizlik ve bakım çalışmalarını sürdüreceğiz. Vatandaşlarımızdan da çevre temizliği konusunda destek bekliyoruz. Diğer mahallelerimizde başlatmış olduğumuz temizlik kampanyamızı bu bölgelerde biraz daha tarımsal üretim alanlarında kanal temizliği olarak yürüteceğiz. Sahillerimizi, sokaklarımızı ve su kanallarımızı daha temiz bir hale getirene kadar, kentimizi daha yaşanılır bir hale getirene kadar çalışmalarımız sürecek.
Toroslar Belediye Başkanı Abdurrahman Yıldız kırsal mahalle ziyaretlerine devam ediyor.
Nasılsınız? Sağ olun bizi kabul ettiğiniz için ya.
Halkla buluşan Yıldız iki bin yirmi beş bütçesini halkın önceliklerine göre kullanacaklarını söyledi.
iki bin yirmi beş yılına doğru giriyoruz ve iki bin yirmi beş yılı bütçemizi yaptık. Halkın bütçe yapma hakkının olduğuna inanan bir siyasi görüşten geliyoruz. Dolayısıyla bir bütçe yaptık ve bu bütçenin nasıl harcanması gerektiğine ilişkin e, bir sohbetimizin bir ana e, maddesinde bu oluştursun istiyoruz. Yani şimdi iki bin yirmi beş yılında biz iki milyar üç yüz milyon gibi aslında ciddi bir bütçe yaptık. Biz bu bütçeyi gerçekten doğru kullanabilirsek, gerçekten yerinde harcayabilirsek, kendi yandaşımıza, çevremize peşkeş çekmeden halkın sorunlarını çözmek amaçlı kullanabilirsek, Toroslar'da çözülemeyecek bir sorun olduğunu düşünmüyorum ben. Önemli olan sorunları doğru tespit etmek, aciliyet derecesini doğru tespit etmek, öncelikleri doğru tespit etmek ve elimizdeki kaynakları buradaki ihtiyaçlarla çakıştırmak. Bütün yapılacak iş bu.
Başkan geçmişte bütçelerin doğru yönetilmediğini ifade etti.
dört yüz milyon liraya yakın borcu biz kapatmışız. Yani müteahhitlere olan, esnafa olan. Biz geldiğimizde mesela esnafa otuz milyon borç vardı. Yani otuz milyon borç ama belki üç yüz tane esnafa borcumuz var. Yani uçan kuşa borcu var. Ona bir vida taktırmış borcu var, ona bir lastik taktırmış borcu var, ona bir mobilyacıya bir şey yaptırmış borcu var. Yani yüz elli bin, yüz bin, kırk bin, seksen bin şeklinde otuz milyon lira bir borç birikmişti. Esnaf yemin ediyorum şeyi yapmıyordu ya. Bir tornavida vermiyordu işte. Destek hizmetleri müdürümüz burada mesela. Ya bize bir bardak su vermiyorlar. Ben belediyeye geldim, yemin ediyorum şey yok. Çay bardağı yoktu. Baktım kartonla şey getiriyorlar. Çay getiriyorlar. İlk de iki üç günlük belediye başkanıyız. Dedim makama kadar mı girdi ya? Bunu düzgün şeyle versenize bize bir çayı. E, bardakla. Dediler ki başkan bardak yok. Arkadaşlar gittiler kendi ceplerine özel kalemle arkadaşlar bardak aldılar. Yani bardak bile kalmamıştı belediye. Düşün yani gelinen vaziyeti. Bu kadar sahipsiz, bu kadar uğranmamış, bu kadar kimin ne yaptığının belli olmadığı bir hale gelmişti.
Asfalt kaldırım ve temizlik sorunlarını çözmeyi hedeflediklerini belirtti.
iki bin yirmi beş yılında acilen Toroslar'da işte şu kadar bin metrekare Kilit parkesi döşememiz lazım. Şu kadar bin metrekare asfalt taşı döşememiz lazım. Şu kadar bin ton asfalt dökmemiz lazım. Bunların da ihalesini yılbaşından sonra hemen iki bin yirmi beş bütçemizle birlikte yapacağız. Dolayısıyla biz şimdi iki bin yirmi beşte kendi asfaltımızı da kendimiz üretmeye başlayacağız. Büyükşehir Belediyesi'yle bir protokol yaptık. Taşını biz vereceğiz, bütününü, plentini onlar verecekler. Dolayısıyla mevcut fiyatlardan da yüzde altmış, yani yüzde kırk civarında bize daha ucuza gelecek. Biraz daha fazla asfalt alma şansımız da olacak. Mart gibi bizim asfalt üretimimiz, kendi üretimimiz başlayacak Büyükşehir Belediyesi'yle. Seneye biraz daha o konuda elimiz rahat olacak. Ee, yazın özellikle bu kırsalda bir atak yapalım. Bir, yani özellikle merkezde çok kullanılan, çok şey yapılan, hem kaliteli temiz yapalım istiyoruz. Hem de artık asfalt falan yapıp böyle dönüp dönüp tekrar tekrar bu işleri yapmayalım istiyoruz. Beraber hayata geçirebiliriz. İlk geldik hemen Tarımsal Şube Müdürlüğümüzü kurduk. Yoktu mesela Toroslar'da. Hemen ona çok ciddi bir bütçe ayırdık iki bin yirmi beşte Tarımsal Şube Müdürlüğümüze. Ve hemen bir örnek tarım bahçesi yaptık kendimiz. Yollarını yaptılar, çitlerini falan çekiyorlar. Yeni ürün desenleri üzerine bir örnek bahçe oluşturmaya çalışıyoruz. Aynen örnek Darısekisi köyü gibi biz de örnek çiftlik yapacağız. Yani yol asfalt meselesinden temizlik konteyner meselesine kadar bütün meseleleri burada not ediyoruz. Sizden de bunları dinlemeye geldik.
Erdemli ilçemizde yirmi dokuz çiftçimize yaklaşık bin sekiz yüz kestane fidanı teslim ettik.
Mersin'de birinci derecede tarım arazisi olmayan alanlarda çiftçiye gelir sağlamak için kestane üretimi yapılacak. İlk etapta yüz on dekar alanda deneme üretimi planlanıyor.
Birinci derecede tarım arazisi olmayan, işlemeli tarım faaliyeti yapılamayan alanları değerlendirmek. Oraları ekonomiye kazandırmak. Erdemli ilçesi özelinde baktığımızda toplamda dört yüz elli bin dekarın üzerinde bu sınıfta arazimiz var.
Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan, kestanenin işlenmeyen alanlar için önemli bir alternatif olduğunu belirtti.
Bu işlemeli tarımın yapılamayacağı alanlarda önemli bir alternatif. Bu projeyle çiftçilerimizin önüne bir alternatif aslında koymuş oluyoruz.
Erdemli'de bin yedi yüz kestane fidanı Tarım ve Orman Bakanlığı'nın yüzde yetmiş beş hibe desteğiyle çiftçilere teslim edildi.
Şimdi bunu dikeceğiz, Allah izin verirse inşallah.
Belirlenen alanlarda fidan dikimi yapılırken çiftçilere kestane üretimi ile ilgili bilgi verildi.
İşlemeli tarıma uygun olmayan arazilerimizi bazı gelir getirici ürünler veya ağaçlar, meyvelerle buluşturmak istiyoruz. Bakanlığımızın da atak yapıp
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği altıncı Uluslararası Mersin Maratonu büyük bir katılımla gerçekleşti. Organizasyona otuz ülkeden iki bin yüz yetmiş iki sporcu katıldı.
üç, iki, bir ve start veriliyor işte.
Maraton, rekorlar şehrinde rekorlara koşuyoruz mottosuyla düzenlendi.
Yeni bir rekor bekliyoruz açıkçası. Zaten e, mottomuz da rekorlar şehri Mersin'den rekorlara koşuyoruz.
Evet, evet.
Son derecede iddialı bir motto oldu.
kırk iki kilometrelik parkurda erkeklerde Kenyalı koşucu iki saat sekiz dakika on üç saniyelik derecesiyle birinci oldu ve Türkiye maratonlar rekorunu kırdı. Kadınlardaysa Ugandalı koşucu iki saat yirmi dokuz dakika on sekiz saniyelik derecesiyle birinci geldi.
Ugandalı sporcu birinciliği elde etmeyi başardı. Julia Checkwell.
on kilometre yarışında erkeklerde Erkin Tekal, kadınlarda ise Dilek Öztürk birincilik elde etti.
Ersin Tekal da finish noktasına doğru yaklaşıyor on kilometrede. O da e, finish için yaklaşırken şu anda finish noktasında e, finish kurdelesini tutan iki hanımefendi de Ersin Tekal'ı bekliyor.
Halk koşusuysa renkli görüntülere sahne oldu. Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer organizasyonun Mersin'e renk kattığını söyledi.
Gördüğünüz gibi kalabalık da oldukça yoğun. E, güzel bir renk katıyor şehrimize. E, iyi bir aktivite oluyor. E, hem sporun hem birlikte olmanın, coşkunun e, olduğu bir ortam şu anda.
Maraton kapsamında toplam üç milyon altı yüz bin T L ödül dağıtıldı.
Ve birincilerimizin para ödülleri de geliyor şimdi işte. Hem madalyaları hem de para ödülleri geliyor. Evet, üçüncümüze yedi bin beş yüz, ikincimize on bin ve birincilerimize on ikişer bin liralık para ödülleri de işte geliyor diyoruz. Haydi kaldır şu elleri, güzel bir enerji olsun.
Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nin onuncu haftasında Mersin Spor Kulübü erkek basketbol takımı Türk Telekom'u evinde konuk etti. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer ve Meral Seçer de tribünde yer alarak takıma destek verdi. Karettalar ilk çeyreği yirmi iki on dokuz önde tamamlarken ikinci çeyreği otuz dokuz kırk birde geride bıraktı. Üçüncü çeyrekte üstünlüğü yeniden ele geçiren Mersin Spor Kulübü periyodu altmış yedi altmış dört önde bitirdi. Son çeyrekte etkili oyununu sürdüren Mersin Spor Kulübü mücadeleyi doksan beş yetmiş üç kazanarak taraftarlarını sevindirdi.